İyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün otuz bir Ocak bin dokuz yüz seksen dokuz. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu olarak ülkemizde televizyon ekranlarından sınırlı bir yöreye de olsa ilk kez merhaba deyişimizin yirmi birinci yılı.
Sayın seyirciler, burası üçüncü bant beşinci kanaldan deneme yayınları yapan Ankara Televizyonu. Bugün otuz bir Ocak bin dokuz yüz altmış sekiz. Bu akşamki deneme yayınına başlıyoruz.
Sayın seyirciler, dünyada televizyona yönelik ilk çalışmalara bin sekiz yüz seksenli yıllarda resmin elektriğe dönüştürülmesiyle başlandı. İkinci Dünya Savaşı yıllarında da düzenli yayına geçildi. Ülkemizde ise televizyon yayınının başlanmasına gecikmiş bir olgu olarak bakabiliriz. Gecikme nedenleri arasında televizyonun radyoya göre daha karmaşık olması, yapısı gereği daha çok yatırımı gerektirmesi ve daha çok sayıda nitelikli elemana ihtiyaç göstermesi gibi nedenler sayılabilir. Yatırım açısından oldukça yüksek bir maliyeti gerektiren bu yeni elektronik kitle iletişim aracının ülkemize gelmesi, Federal Almanya'nın verdiği beş kilowatt güçteki renksiz televizyon verici ve stüdyo araç gereciyle gerçekleşti. İki yönetici, kırk bir programcı, altı dekoratör, yüz elli teknik görevliyle televizyon çalışmaları başladı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılındaki ilk televizyon yayın süresi günde iki buçuk üç saat, haftada ise salı, perşembe ve cumartesi akşamları olmak üzere dokuz on saat dolayındaydı. Deneme yayınlarının bin dokuz yüz yetmiş iki yılında sona ermesiyle yayın gün ve saatinde artışlar oldu. Yayın günü önce beşe, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ise altıya, daha sonra da yedi saate çıkarıldı. Böylece bir haftalık yayın süresi altmış saate ulaştı. İlk yayın yıllarında güçlüklere rağmen yayın sürüyor, lütfen bekleyin diyası sık sık evlerimize misafir oluyordu. İlk televizyon programlarından örnekler getiriyoruz şimdi ekranlarınıza.